Namaste, ben Elvin. Bugün zaman yolcusuyuz. Saat ve Saat'in sponsorluğunda ileri seviye bir yoga akışı yapacağız. Dizlerin üzerine gel, kalça topuklara gelsin. Gözlerini kapat ve dikkatini içeri çevirmeye çalış. Dışarıdan gelen sesler, köpek sesleri, belki bulaşık makinesinin sesi, belki geçmiş hayaletleri, gelecek kaygıları derken şimdiki zamana odaklanmak zor geliyor olabilir. Ama zamanın içinden geçerken sen dikkatini hep şimdiye, bedenine ve buraya getirmeye çalış. Yavaşça gözlerini aç. Bir nefesle sol el sağ dizin dışına, sağ el geriye. Omurgadan çevir. Dön diğer tarafa. Ortaya gel. Kollarını iki yandan aç. Göğsünü kabart karşıya doğru. Nefes verirken sırtını yuvarla, sarıl kendine. Nefes al, açıl. Nefes verirken kapat. Kedi ineği sanki burada dizlerin üzerinde yapıyormuş gibi hayal et. Eğer yogaya yeni başladıysan kanalda seni bekleyen başka seviyelerde videolar da var. Her zaman onlara da bakabilirsin. Ve son bir kez daha göğsünü karşıya doğru açıp ellerini yerleştir, ayak parmaklarını tak ve aşağı bakan köpeğe geç. Günün ilk aşağı bakan köpeği, birazcık burada zaman geçir. Ayaklarını pedal yapabilirsin. Omurganı katabilirsin. Bunların hepsini konuştuk. Spinal rolls, omurga dalgalanmaları yapacağız. Parmak uçlarında yüksel. Sırtını kabart. Omuzların öne doğru gelsin. En son başın yukarı kalkarken kalçayı çevir. Ve topuklar yere, baş yere. Tekrar topuklarında yüksel. Omurların arası açılsın. Ve dizlerini hafifçe bükebilirsin burada. Kalçanın yön vermesiyle yukarı doğru yüksel. Kendi nefesinde, kendi zamanında ve kendi ritminde bu akışı bir kez daha yap. Ve en son öne geldiğinde Yukarı bakan köpekte buluşalım. Yukarı bakan köpekte eller yeri güçlü itiyor. Göğsünü karşıya doğru parlat ve sağ ayağını kaldır. Kalça sıkılı, bacak upuzun ve buradan üç bacaklı köpeğe geç. Sağ dizini bük, kalçaları üst üste getir ve sağ dizinle üç tane daire çiz. Sanki yanındaki duvara büyük bir daire çiziyormuşum gibi dizimle düşünüyorum. Ve şimdi diğer yöne daireler çiz. Ve sağ dizini göğsüne çekerek yeniden öne gel plank'e. Ve sağ ayağını sağ elinin dışında yere bırak. Sol dizin yere gelsin. Lizard için yerleş. Kertenkele pozunda eller yerde kalabilir. Eğer bedenin müsaade ediyorsa ön kollarına gel. Burada hem sol bacağın üstü açılıyor hem de sağ iç bacak ve sağ kalçada derinleşiyoruz. Sol elini hafifçe içeri alıp sağ dizini bük ve arkadan sağ ayağını yakala, omzunu çevir. Sağ üst, sol üst bacak stretch. Sağ elini bırak, sol dizinde yüksel ve sağ bacağını uzat. Bugün ileri seviye bir akış yapacağız. O yüzden bedeni öncesinde iyice hazırlamamız gerekiyor. Tekrar ellerini yerleştir ve dizini büküp aşağı bakan köpeğe yerleştir. Parmak uçlarında yüksel, bir vinyasa al. İstersen dizlerini yere koyarak, istersen çaturangadan yukarı bakan köpeğe geç. Ve şimdi buradan sağ ayak parmağını tak ve sol ayağını kurtar. Sol bacak uzun, kalçalar sıkılı. Hiç dizlerini bükmeden aşağı bakan köpeğe geç. Şimdi sol dizini bük, kalçanı aç, kalçaları üst üste getir. Ellerinin hizasını bozmadan. Sol dizinle sol tarafa geniş daireler. Çıt. Vücudundan böyle sesler çıkabilir. Açılıyor demek. Üç kez bir yöne çizdikten sonra üç kez diğer yöne çiz. Üçüncü tur tamamladıktan sonra sol dizini önce göğsüne çek, sırtını kabart, sol kolun yanına getir ve sol ayağını sol elin dışına yerleştirdikten sonra sağ dizini yere bırak. Kertenkele için. Önce eller yüksek. Eğer burada rahatsan ön kollarına gel. İstersen burada dizini ekstra açmak için elinle itebilirsin ama zaten yeterince derin bir poz.
Ve şimdi ön kolundayken sağ elini içeriye alıp sol elinle sağ ayağını yakala. Kendine doğru çek. Ayağını bırak, elini yerleştir. Dizi göğsüne toplayıp aşağı bakan köpeğe geç. Vinyasa al ve yukarı bakan köpekte buluşalım. Yeniden sağ ayağını kaldır. Üç bacaklı köpeğe geç. Sağ dizini bük ve sağ dizini sol bacağına dolarken sağ elinde yüksel ve side plank'te kalçanı sol bacağına, sol ayağına doğru götür. Açılırken rockstar. Mümkünse ayağını yere değdirme. Sağ, sol kol hala yukarıda. Ve şimdi sağ dizini bük. Sol el yere gelsin. Sol ayağını çevir. Ve wild thing için sağ kolunu başının gerisinden uzat yere doğru. Bir nefes al burada. Ve üç bacaklı çaturangadan vinyasa. Yukarı bakan köpek. Ve aynısını sol taraftan. Sol ayağın liderliğinde üç bacaklı köpeğe yüksel. Sol dizini bük. Sol dizini çevir göğsünden. Sar sağ bacağına ve kalça topuklara. Açıl wild thing için. Sol ayak yere değmesi mümkünse sol iç bacak çalışıyor. Sol dizini büktün. Bu kez sağ ayağın çevir ve wild thing için başın üzerinden geriye uzan. İki el yere gelsin. Sol ayak hala yukarıdayken üç bacaklı Chaturanga, yukarı bakan ve dizlerini yere koy. Topuklarının üzerine gel. Şimdi nabız biraz yükselmeye başlamışken biraz core ekleyeceğiz ve ellerin üzerinde oynayacağız. Boat pose için ayaklar yere paralel. Ellerini ayaklarının yanında uzat. Eğer mümkünse dizlerini uzat. Omurga uzun ve birkaç nefes burada kal. Yüzünü sıkıştırma, nefesini hatırla. Dizlerini bük ve sarıl bacaklarına.
Core bölgesini aktive etmek çok önemli çünkü aslında yogadaki bütün duruşlarda ve özellikle ters duruşlarda, denge pozlarında core'u aktif hale getirmeniz sizi daha bedeninde hafif hissettiriyor. Bir kez daha Navasana için tercih senin. Hatta eğer istiyorsan parmaklarından yakalayıp da uzanabilirsin. Daha da ileri seviye denemek istiyorum dersen. Ve şimdi pozdan kontrollü çıkıyoruz. Ayak tabanları yere, kalçanı yükselt ve Utkatasana chair pose. Yukarıda kalma. İyice otur, otur, otur. Ellerini kalbinin ortasına getir. Sol dirsek sağ dizin dışına. Twist. Bacaklar yoruluyor biliyorum. Ortaya gel. Sağ dirsek sol dizin dışına. Sol omzundan yukarıya bak. Ortaya. Dizlerini düzelt. Ellerini yere koy ve öne kapan. Şimdi burada ayaklarını omuz genişliğinde açabilirsin ya da kapalı da kalabilir. Ellerini yerleştir. Parmak uçlarında yüksel. Omuzlarını ellerin önüne doğru götür. Ve bütün ağırlığını sen ayaklarını yerden kesmeden ellerine taşıdığını hayal et. Sık karnını, bacaklarını ve rahatla. Düşünün ki ayaklar yerdeyken ellerinle taşımak bu kadar zor. Yani ellerini yere çok sağlam itip bir kez daha parmak uçlarında yüksel, yüksel, yüksel. Omuzlarını ellerinin önüne al ve sanki ayakların yerden kesilecek. Sık karnını. İt iyice ellerinle yeri ve yerleş. Sol ayağınla geriye büyük bir adım al ve göğsünü açarak yüksel high lunge'a. Nefes verirken ayaklarını hiç bozmadan öne doğru kapan ve nefes alırken sanki göğsünü de karşıya açıyormuş gibi ikinci savaşçıya açıl. Nefes ver, sol ayağın içinde Skandasana'ya otur. Şimdi burada matın gerisine dönüyoruz. Sağ elini yerleştir. Sol elini yukarıya kaldır. Ve sol ayağını yerden kesip ister burada side plank'te düz kal. İstersen dizini iyice göğsüne çek, çek, çek. Açıl yay gibi ol.
Bir buradan Wild Thing'e düş. Chamatkarasana ve dönüp üç bacaklı Chaturanga'dan Vinyasa al. Ve aşağı bakan köpeğe gel. Şimdi sol ayakla öne gel ve high lunge için yüksel, aç göğsünü. Hatırla, nefesle kapan, sarıl kendine. Nefesle tekrar açılırken ikinci savaşçıya açıl. Önce burada ikinci savaşçıyı göster. Nefes verirken sağ bacağın içinde Skandasana. Sol el yere, sağ topuğunu çevir. Önce burada twisted bir lunge ve sağ ayağını kurtarıp side plank'te istersen diz yukarıya, hatta ayağını da açabilirsin. Vinyasa'dan önce Wild Thing, Chamatkarasana, üç bacaklı Chaturanga'dan Vinyasa. Hmm. İstersen çocukta dinlen, istersen birkaç nefes aşağı bakan köpekte dinlen. <sighs> Pratiğin esnasında zamanı unutuyoruz. O yüzden aslında zamanın içinden geçiyoruz. Geçmiş yok, gelecek yok. Sadece şimdi var. Bir nefes daha al burnundan ve nefes verip dizlerinin üzerine gel. Şu anda el bilekleri, omuzlar, kol, kalça, bacaklar hepsi aktif. El duruşu denemek isterseniz eğer pratiğinizde yoksa duvar kenarını kullanabilirsiniz. Pratiğinizde varsa ortada deneyebilirsiniz. Birkaç zıplama göstermek istiyorum size. En öncelikli istediğim şu itişi hiçbir zaman unutmamanız. Ellerim yukarıdayken çok kolay gibi gözüküyor olabilir ama buradayken bile kolay yapmayın. Yani buradayken bile iyice ittiğini, yan bedenden uzadığını, karnını sıktığını, bacaklarını sımsıkı yaptığını hayal et ve burada bile zorlanıyorsun. Düşün ki ayakların havadayken biraz daha zor olacak. Aşağı bakan köpeğe gel. Ve şimdi aşağı bakan köpeğini daralt. Neredeyse yarı yola kadar yürü. Sağ ayağını yukarıya kaldır. Açtığımız kalçaları düşün. Şu an kapalı istiyoruz. Sol dizini büküp beş tane zıpla. iki, üç, dört ve beşte mümkünse birazcık kalmaya çalış. Ve yavaşça gel.
Bunları pratiğinize mümkün olduğunca, aklınıza geldiğince ekleyin. Bu zıplamalar şu anda şöyle gözüküyor olabilir. Eğer böyleyse birazcık daha güvende hissetmek için duvar kenarında deneyebilirsiniz. Diğer tarafı duvar kenarında göstereceğim. Dikkat etmeniz gereken şey omuzları ellerin önüne almak. Şimdi ben sol taraf için duvar kenarında yapacağım. Elleri yerleştirdim. Sağ dizi büktüm ve duvara atıyorum. Duvarı bulmasam da, ayağım çok yerden kalkmasa da, hatta daha da güvende hissetmek istiyorsanız duvara daha da yaklaşabilirsiniz. Ve burada birkaç nefes kalın ve yavaşça gelin çocuk pozisyonunda buluşalım. Çocukta kal. Yükselen nabzını, artan vücut ısını gözlemle. Kendi bedeninde kendi sınırlarını ne kadar esnetebileceğini, ne kadar genişletebileceğini, bedeninin neler yapabildiğini fark et. Ve yavaşça yükselip sırt üstü uzan. Dizlerini göğsüne çek. Kollarını iki yana açıp sağ ayağını sol bacağının üzerine sar. Ve dizlerini sağ tarafa doğru bırak. Bakışlarını da dizlerini sol tarafa bırak. Bakışlarını sağa çevir. Bütün pratiğin meyvelerini şu an toplama zamanı. O yüzden lütfen deneyeceğim denedim diye düşünüp videoyu kapatıp gitme. Şimdi bacaklarını değiştir. Dizlerini sağa ve bakışlarını sola çevir. Hmm. Son kez ortaya gel. Dizlerini göğsüne çek. Başını yerden kaldır, iyice kapan. Ve her şeyi yere bırak. Şavasana.
Burada ihtiyacın olan kadar zaman geçirebilirsin. Kendini hazır hissettiğin zaman bağdaş pozisyonunda buluşalım. Ellerini kalbinin ortasına getir. Gözlerin kapalıyken bedenini gözlemle. Ne hissettiğini hisset. Ve bu süre boyunca zihninden geçenleri bırakıp, zamanla yarışmayı bırakıp, dikkatini şimdiye getirebildiğin için, burada olduğun için ve bu pratiği tamamladığın için kendine teşekkür et. Namaste. Çok teşekkürler arkadaşlar. Umarım bu pratikten siz de keyif almışsınızdır. Sizinle Saat ve Saat'in kanalında birçok pratik paylaştım. Eğer bu size biraz daha ileri seviye geldiyse ya da başka ihtiyaçlarınız varsa o videolarda da sizi bekliyorum. Teşekkür ederim yaptığınız için. Namaste.